İstanbul'da öldürülen Amerikalı Sarai Sierra'nın katil zanlısının can kurtaranda hurda toplayıcılığı yapan Ziya T olduğu kesinleşti. Kurbanın üzerinde failin kanı bulundu. Zanlının da Hatay'da olduğu tespit edildi.
Ziya T, Türkiye'nin en çok arananlar listesinin başında. O kaçıyor, polis kovalıyor. Sarai Sierra cinayetinin bir numaralı katil zanlısı hala firarda. Cinayet uzun süre faili meçhul kaldı ama artık faili firara dönüştü. Çünkü polis zanlıyı belirledi. O zanlı Sultanahmet ve Cankurtaran'da hurda toplayıcılığı yapan Ziya T.
Sarai Sierra'nın cesedinin üzerinde bir damla kan vardı. O kanın bir erkeğe ait olduğu belirlendi. Ardından Ziya T'nin ailesinden ve Ziya T'nin bir numaralı şüphelinin Karabük'te kaldığı evden örnekler alındı. D N A incelemesine sokuldu ve adli tıbbın ön inceleme raporuna göre ceset üzerindeki kanla alınan örnekler örtüştü.
Karabük'teki evde hassas arama yapıldı. Şüphelinin yattığı yatakta kıl bulundu. Hem aileden hem de yastıktan alınan kıl inceleme için yeterliydi. Polisin elinde çok önemli bir kanıt daha var. Bir görgü tanığının ifadesi. İş yeri surlara çok yakın bir galerici Sarai'nin kaybolduğu gün Ziya T'yi gördüğünü söyledi. Yüzünde ve kollarında tırnak izleri vardı dedi.
No, I don't think I could bear that.
Polis peş peşe baskınlar yaptı. Hem de Türkiye'nin pek çok noktasında.
Polis Amerikalı kadının cesedini bulduktan üç gün sonra katil zanlısı olarak Ziya T ismine ulaştı. İstanbul'da zanlı bulunamadı. Karabük'e memleketine gidildi. Sadece on dakikayla Ziya T polisten kaçmayı başardı. Peki ama şu anda zanlı nerede? Gelen bilgilere göre Ziya T şu anda Hatay'da ve sınırı geçerek Suriye'ye gitmeye çalışıyor.
İstanbul'dan giden özel ekip Hatay polisiyle birlikte şehri tarıyor. Suriye'ye geçmeden zanlıyı yakalamaya çalışıyor.